Nesine 3. Lig 4. grupta 28. hafta mücadelesi tamamlandı. Karaelmas Kemal Köksal Stadyumunda İzmir Çoruhlu Futbol Kulübü'nü ağırlayan Zonguldakspor sahadan 2-0 galibiyetle ayrılarak playoff iddiasını son iki haftaya taşıdı. Alınan toplu sonuçlar ve oluşan son puan durumu şöyle. Toplu sonuçlar: Zonguldak Spor Futbol Kulübü 2, İzmir Çoruhlu Futbol Kulübü 0, Kahramanmaraş İstiklal Spor 4, Polatlı 1926 Spor 3, Edirne Spor 2, Büyükçekmece Tepecik Spor 2, Ağrı Spor 2, Erciyes 38 Futbol Kulübü 2, 7 Eylül Turgutlu Spor 1, Ordu Spor 1967 3, Kırıkkale Futbol Kulübü 2, Bursa Nilüfer Spor 1, Sebat Gençlik 3, Niğde Belediye Spor 0, Denizli Spor 1, Mardin 1969 Spor 1. Puan durumu: 1. Sebat Gençlik Spor 61 puan, 2. Mardin 1969 Spor 61 puan, 3. Kulübü Ağrı Spor 52 puan, 4. Zonguldak Spor 51 puan, 5. Ordu Spor 1967 50 puan, 6. Kahramanmaraş İstiklal Spor 50 puan, 7. Kırıkkale Futbol Kulübü 48 puan, 8. Bursa Nilüfer Spor Kulübü 41 puan, 9. Erciyes 38 Futbol Kulübü 34 puan, 10. Polatlı 1926 Spor 29 puan, 11. Niğde Belediye Spor 26 puan, 12. İzmir Çorlu Futbol Kulübü 25 puan, 13. Edirne Spor 22 puan, 14. Büyükçekmece Tepecik Spor 21 puan, 15. Denizli Spor 20 puan, 16. 7 Eylül Turgutlu Spor 16 puan.